Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Haziran'ın 15'i ile 30 arasında neler yaşayabileceklerine dair hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Evet, bakalım neler var. Evet. Arkadaşlar nazarınız bol olmuş ama bu dönem aşkla ilgili gelişmeleriniz güzel. Hani şöyle bir şey. Balık burcunun bu dönem aşkla ilgili fırsat kapıları fazlasıyla olacak. Ve bu dönemde aradığınız aşkı bulamazsanız çok nadirdir bu kadar zamanın üst üste gelmesi. Bence bu fırsatları değerlendirin derim. Aşk konusunda 3 kişinin teklifiyle karşılaşabilirsiniz. Bu durumda içerisinden seçmek durumunda kalabilirsiniz ama bir kişi daha samimi gelecek size. Bekar olan balık burçları için diyeceğim ama evliler için de geçerli. Sizden hoşlanan birilerinin varlığını duymak hoşunuza gidebilir. Fakat sonrası için düşünmek size kalmış. Lakin yasak anlamındaki ilişkilere onaylamıyor bu aralar gökyüzü. Burada biraz hani karma dediğimiz herkes yaptığının bir şekilde karşılığını gördüğü için bu dönem yasak olan ilişkilerin sıkıntıları da gün yüzünde gözüküyor. İki kişi, geçmişten iki tane ayrı kişi giden veya küsen birilerinin geri tekrardan sizinle konuşmak istemesi var. Bu kişilere kapıyı açacaksınız ve tekrardan görüşmeye başlayacaksınız. Affedicilik yönünüz fazla olacak. Bu dönemlerde herkese bağışlayabilirsiniz. Kolay kolay affetmeyeceğiniz çok nadir insanlar olacak. Ama bu biraz da aslında değişime uğradığınız anlamına geliyor. İlk başta kendinizi affetmeniz gerekiyor. Hayatınızdaki hataları ve kusurları hepsinin kendinizin yaptığını ve insan doğasının gereği bunları yapacağınızı bilmeniz gerekiyor ki diğer insanları da affedebilirsiniz. Değişim ve dönüşüm zamanınız, olgunluğa ermeniz diyelim veya her yaş dönemi için farklı bir değişim zamanı olacak ama son 2-3 aydır beri bazı sınavlar verdiniz ve bu sınavları artık geçmiş olmanız gerekiyor. Bunların neticesinde yaşayacağınız güzel şeyler de sizin gündeminizde bekleyecek arkadaşlar.
Evet, iki tane balık arkası arkasına ve bir insan eliyle A harfli bir kişiden alacağınız kısmet olarak gözüküyor. Tabii bunların hepsi arkasından da nazara getiriyor arkadaşlar size. Nazarınız bol olacak bu dönem. Nazar duası okumayı ihmal etmeyin. Kendinizde nazarla ilgili korunmanız veya tılsımınız varsa onları yapmanızda fayda var. 8 ve 6 rakamı bu dönemde sizin için önemli olacak. 18'i, 16'sı veya 28'i, 26'sı gibi bir rakamlar sizin için dönüm noktası olacak. Bu tarihler sizin için önemli. Bir kenara not almanızda fayda var. Rüyalarınız açık ve net olmaya başlamış. 6. hissiniz biraz daha kuvvetleniyor. Hissiyatınızın kuvvetlenmesiyle bazı rüyalarınız daha net olabilir. Onun dışında özel ilgi alanlarınız gelişebilir bu konuyla ilgili. Hislerinizi kuvvetlendirmek, yogadır, meditasyondur veya spiritüel olaylara ilginiz daha fazla artabilir arkadaşlar. Kendinizi bu dönemde geliştirmek için yeni fırsatlar açabilirsiniz. Dışarıdan alacağınız bir haber sizi biraz üzebilir ama ailenizle veya kendi çevrenizle değil, günlük hayatın bir yansıması olan bir haber bu. Belki bir karar, bir yasa biraz sizi üzebilir, işinize yaramayacak olabilir ama kısa vadede bunu atlatacağınız bir durum var. Güneş gözlüğü takan bir kadın, çenesi hafif sivrimsi ama surat özellikle elmacık yanakları çok ileride, biraz yaşlı, yüzünde çizgileri olan bir kadın. Böyle bir kişiyle bir anlaşmanız veya bu kişiyle bir ortak bir şeyin paylaşılması var ya da size vereceği bir şey var. Bu her neyse size bereket anlamında gelecek. Arkası güzel kısmetleriyle birlikte gelecek bu. Etrafınızda insanlar hani sürekli dert dinlerken bulabilirsiniz kendinizi. Bu durumun içinden çıkmak isteyebilirsiniz ya da bu durum sizin hoşunuza gidebilir. Ama belli bir süreden sonra sıkıntı yapacak sizde. Başka insanların sizin üzerinizde belli bir ağırlığı oluşacak. O yüzden bu tür şeylerden biraz uzak durmanız, kendi bedeninize dinlendirmeniz daha iyi olacak. Çünkü en ufak bir şeyde çok fazla duygusallaşabilirsiniz. Duygusal anlamda hani bir nevi sizi psikolojik danışman olarak görebilirler. O yüzden bu tür davranışlardan biraz uzak durmakta fayda var. Yükünüzü ağırlaştırmamak için.
Dışarıdan gelecek, yurt dışından bağlantılı olarak iki tane haber gelecek. Bunlar işle ilgili olarak gözüküyor. Yurt dışı ile ilgili teklifleri düşünebilirsiniz veya yurt dışı ile bağlantılı eğitim veya seminer başka bir şeyle online de olabilir. Arkadaşlar birebir gidiş gelişinizde sebep olacak bir durum da olabilir. Ama kendinizi geliştirmek anlamında, yeni meslekler edinmek veya yeni bir eğitim almak anlamında kendinizi yenileyeceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ve bunlar için de güzel kapılar açılıyor size. Evet, sırtınızda sanki bir sorumluluk ama bu sorumluluktan bu dönemde kurtuluyorsunuz. Sanki bir evle ilgili bir sorumluluk var ve bu dönem bunu paylaşacağınız birisi olacak. İkili ilişkiler anlamında evlilikle ilgili kararlarınız ortak alacak ve sorumlulukları paylaşacaksınız. Bekar olan balık burçları için bu dönem aynı evi paylaşmak isteyebilirsiniz. Hayatınızdaki kişiyle veya yeni tanışacağınız bir kişiyle. Bu tür şeyleri, yani ev ortamı veya diğer özel alanlarınızı ve sorumluluklarınızı paylaşacağınız bir kişi olarak gözüküyor. Hayatınızı aslında bir nevi bir kişiyle paylaşmaya başlayacaksınız olarak. Şimdi resmi daireden bir eğer memurluk ataması veya başka bir temiz evrak bekliyorsanız sınav sonucu gibi bu dönem temiz sonuçlar alacağınız, isteklerinize kavuşacağınız bir dönem. Ama mahkeme ile ilgili sıkıntılar yaşayanlar için tekrardan bir uzatma söz konusu veya bu mahkemenin çok da yakın bir zamanda olmadığı için sizi germesi, yani sıkıntıya sokması mümkündür. Öğreneceğiniz haberler biraz sıkıntılı olacak mahkeme ile ilgili. Dışarıdan alacağınız bir dedikodu sizi biraz üzebilir. Bu kişiyle görüşmek istemeyebilirsiniz. Hayatınızdan çıkarmak isteyebilirsiniz bu dedikoduyu yapan kişiyle. Ki doğru bir karar olacak. Size söylediğini karşı tarafa da farklı yansıtacak. O yüzden burada bir iki yüzlü bir kişinin dedikodu yaparak sizi rahatsız etmesi söz konusu arkadaşlar. Evet, hayatınıza girecek yeni bir kişi ve geniş bir alan kaplayacak. Bu kişiyle hayatınızın geri kalanını paylaşmak isteyebilirsiniz. Kararlarınızda net olacaksınız bu dönem. Balık burcu çok duygusaldır ya, bu dönem attıkları adımları aslında biraz da mantıksal atacaklar. Hem duygusallıkları hem de mantık yönlerinin ağır basacağı bir sürece giriyorlar. Değişim kapısında olduğu için her türlü değişim sizi bekliyor.
Dışarıdan alacağınız bir büyük kısmet veya bir hediyeniz var. Bu konuyla ilgili sevineceğiniz haberleriniz var. Bir kişinin eğer bebek sahibi olmak isteyen bir balık burcuysanız bu dönem bunlarla ilgili tedavi süreçleriniz veya hazırlıklarınız olacak ve sonrasında bununla ilgili güzel gelişmeler alacaksınız arkadaşlar. Bu dönem başlangıcınız güzel gelişmeler verecek. İki kişinin hastalığı sizi biraz yıpratabilir. Bu konuda gidiş gelişler zorlayabilir veya bu kişilerle ilgilenmek durumunda olabilirsiniz ki kan bağınızdan olan kişiler olarak gözüküyorlar. Onun dışında bir miras paylaşımında haberiniz olmadan size kalacak olan bir miras olacak. Uzun vadeli bekletilmiş bir şeyin daha yenice sizin hanenize girecek olması var. Dışarıdan alacağınız bir haber sizi biraz üzebilir ama sonrasında bu haberin etkisinden çabuk çıkacaksınız. Dışarıdan gelecek yine yurt dışı ile bağlantılı olarak iki tane ayrı kısmetiniz var. Bir de şey var. Bir bavul hazırlanmış, bir seyahat düşünüyorsunuz. Yani bunlar için aklınızda, fikrinizde bir yerler var ama bir türlü netleştiremediğiniz bir durum var. Beklentide olduğunuz bir maddiyat konusu var ki bu maddiyat konusu bu dönemde sizin Haziran'ın sonunda Temmuz'un başını bulabilir ama bu bavul hazırlanacak ve siz gidecek olarak gözüküyorsunuz. Dışarıdan alacağınız, bu aralar aslında en çok yurt dışıyla bağlantınız olacak arkadaşlar ki yurt dışını gösteriyor bu tabak. Küçük bir topluluğa girişiniz var. Onun dışında alacağınız toplu bir paranız var. 3 parça halinde alacağınız kısmetiniz var. Ama bu dönem hani niyet ettiğiniz işler konusunda hep bir engelle karşılaşsanız da o engelleri aşacak gücünüz de var. Bu dönem aslında bu maddiyat konusundaki bazı olaylar sizi değişime zorlayacak. Siz bu değişimle tedbirli davranmayı, hayat önünüzdeki zamanda planlamayı öğreneceksiniz. O yüzden diyorum duygusallığınız kadar mantıksal yönünüzde gelişmeye başlayacak. Daha önceden de vardı ama yatırım amaçlı bir şeyler düşünmüyordunuz. Bu dönem en çok aslında yatırımsal, ileriye dönük maddi kaynaklar, geleceği garantine almakla ilgili, garantiye almakla ilgili güzel gelişmeler öğreneceksiniz ve bu konuda kendinizi geliştireceksiniz. Evet, balık burçlarıyla Haziran ayının sonuna geldik. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.